Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, bakalım kartlar neler söyleyecek bayram dönüşünde yay burçları için. Hadi bakalım, siz de odaklanın ve güzel enerjinizi buraya gönderin. Hazırsak başlayalım. Kupa onlusu, Aşıklar kartı. Çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz sevgili yaylar. Hafta inanılmaz hızlı başlıyor. Hem aşk konusunda hem belli meseleler konusunda böyle hızlı hızlı gelişen bazı olaylar var gözüküyor. Kader çarkı ve kılıçası. Yaylar, hayatınızın aşkını mı buldunuz? Veya bir aklınızdaki kişiyle bir şeyleri mi başlatıyorsunuz? Ruh eşinizle mi tanışıyorsunuz? Böyle bir enerji var. Diyor sanki Melis, zaten benim hayatımda birisi var. O zaman da ilişkinize güzellik, mutluluk ve huzur gelecek diyor. Çok hızlı bir şekilde gelişen olaylarla mutlu olacağınızı, sevdiğiniz kişiyle birlikte hayat yolunuzu sağlamlaştıracağınızı söylüyor sevgili yaylar. Bir teklif de alabilirsiniz. Güzel bir teklif olabilir bu. Belki bir evlilik, ciddiyet ya da geleceğe dair bir şeyler olabilir bayram sonrası. Peki devam edelim bakalım. Asılan adam, değnek altılısı, ölüm kartı. Burada bir bekleyişin sona erdiğini söylüyor. Çok beklediğiniz bir şeyde sonuç geleceğini söylüyor. Sonuç olumsuz yaylar. Sanki şöyle ki aslında olumsuz bir şey yok tarotta da. Siz bir şeyi bekliyorsunuz. O başkalarına gidiyor. Size değil. Hani bir yere başvurursunuz, başkaları alınır. Öyle bir şey. Bir şey size gelmeyecek. Beklediğiniz bir şey sonuçlanıyor, o başkasına gidiyor görünüyor. Ya da belki aklınızda birisi var, onu düşünüyorsunuz şu anda ama hayatında başkası olabilir. Belki de bunu öğreneceksiniz, böyle bir şey. Kılıç Kralı, Kılıç Sekizlisi. Of. Şimdi burada ne olursa olsun bir küs bir barış, bir küs bir barış, bir ilişki var. Küsmeleriniz hep konuşarak oluyor, mesajla oluyor yaylar. Bunu farkında mısınız bilmiyorum ama bu kişiyle hep mesajlaşırken ilişkiyi sonlandırıyorsunuz. Sonra tekrar bir araya geliyorsunuz ama bir daha mesajla yine bitiriyorsunuz. Şimdi burada bir farkındalığa işaret ediyor kartlar. İki taraf da birbirini seviyor ve bir araya geldiğinizde hiçbir problem yok. Siz bir aradayken sorun yaşamıyorsunuz. Siz ne zaman burada mesajlaşmaya başlıyorsunuz, orada sorun yaşıyorsunuz. Şimdi bir düşün, belki şu an tam bir arkadaşımın böyle aklındaki olayı anlatıyor olabilirim. Çünkü konu çok net verdi.
Buluştunuz, her şey çok güzel, eve geçiyorsunuz. İşte mesaj atarken sorunlar başlıyor. Yanlış anlaşılmalar başlıyor. Engelleme, kızma, sinirlenme. Böyle bir şey. Bunu fark etmeyen gerektiğini söylüyor kartın mesajı. Belki bu insanla mesajlaşmaman ya da mesajları sınırlı kullanman daha iyi olabilir. İmparatoriçe Azize. Şimdi burada bazen duyguyla mantık arasında sıkıştığını söylüyor. Duyguların bir şeyleri yap derken mantığın yapmamalısın diyor sevgili yay. Bu ikisi arasında kalıyorsun. Ama ikisinin de bir orta noktası var diyor Azize kartı. Bak, siyah ve beyaz sütunların ortasında oturuyor bu kart. Hani ne bir şey yapmamak ne de tamamıyla yapmak, ne tamamıyla elini kolunu kaptırmak o olaya ya da kendini adamak, ne de onsuz kalmak. Yani bir ortayı bulursan şayet orada İmparatoriçe kartı istediğin gibi olacağını söylüyor. Ortayı bulman gerektiğini söylüyor. Duygu ve mantığın ortası neresiyse burada durman gerektiğini. Yani birisini hayatının merkezine koymak değil, bir olayı çok içselleştirmek, her şeyini ona adamak değil, biraz yani ayarında böyle bir mesaj aldım. Peki şimdi aklından kalbinden geçen en çok merak ettiğin o soruyu sor. Şu anda ben senin karşında olsam bana ne sorardın senin için kart çekecek olsam sevgili yay? Çünkü şimdi çekiyorum, o soruyu da düşünmeni ve kalbinden geçirmeni istiyorum. Hadi bakalım. İşte evet, Yay burcu, bu bayram dönüşü demek ki alman gereken mesaj burada yoğunlaşıyor. Hayatına bir denge gelmeli. Bir şeyleri çok fazla yoğunluk vermişsin ya da çok düşünüyorsun ya da çok hayatının merkezine alıyorsun. Orada sıkıntı çıkıyor. Denge önemli olacak. Hayatında tek bir şeye kitlenmek değil, birçok şeyi bir arada yapmak belki senin için çıkış noktası, istediğin şeyleri elde edeceğin yer olacak diyor. Böyle gördüm, güzel olan şeyler çıksın diyorum. Eğer ki bireysel anlamda sorular sormak istersen aşağıya göz atabilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutma. Tekrar görüşmek üzere.